Evet çocuklar, en son güncel çevre sorunları ve insanda kalmıştık. Asit yağmurlarına kadar geldik. Ne demek asit yağmurları? Bundan bahsedeceğiz bugün. İşte su kirliliği, hava kirliliğinden bahsedeceğiz. Bunların önlenmesinde neler gerekli bahsedeceğiz ve etkinlikler yapacağız birlikte. Normal yağış olayı yoğunlaşma temeline dayanıyor. Yani su buharının yoğunlaşmasıyla gökyüzünden yeryüzüne bir yağış olayı meydana geliyordu. Ama bizim günlük hayatta kullandığımız bu asitli maddeler, işte fabrika atıkları, araba egzozlarından çıkan dumanlar, fosil yakıtların işte kömür gibi, işte petrol gibi bu yakıtların çok kullanımının artması havadaki su buharının işte değişikliği neden oluyor. Havadaki gazlarla değişikliğe, etkileşime neden oluyor. Bu gazlar su buharı ve oksijenle asitlere, kuvvetli sülfürik ve nitrik asit gibi bileşiklere dönüşüyor. Ee, burada normal su buharının içerisinde su olup normalde yeryüzüne yağış yapması gerekirken, yağmur olarak inmesi gerekirken bu sefer su buharının içerisinde bu asitler de karıştığı için asitler yeryüzüne inmiş oluyor. Biz buna asit yağmuru, işte asitli su damlası ya da işte yağış adını veriyoruz. Asitli yağış adını veriyoruz. Ee, ne yapılabilir peki? Buraya değdiği her yer, işte toprak, su, göl, akarsu nereye düşerse düşsün hepsine gidiyor sonuçta ayrım yapmadan. Ee, ne yapabilir? Nasıl bir zarar verebilir? Orada yaşayan canlılara kesinlikle zarar verir. Orada yaşayan ekosisteme, tabiata zarar verir. Bakın burada işte bir ormanın tahrip olduğunu görüyoruz. Ama ormanda sadece bitkiler mi yaşıyor? Hayır. Gözle görülmeyecek bir sürü canlı var. Ondan sonra burada bir sürü yaşayan hayvan vardır. Dolayısıyla bunlar e, ortadan kalkmış oluyor. Yani zarar görmüş oluyor. Sadece canlıları mı? Hayır tabii ki de cansız. İşte burada toprağa da etki edebilir. Mesela burada işte bir heykele gördüğünüz gibi bir tarihi esere zarar verdiğinden bahsetmiş, yani göstermiş. Ne yapılmalı peki? E biz bu hava kirliliğini, asitli gazların oluşmasını önlemek istemiyorsak ne yapabiliriz? E kullandığımız yakıtlara dikkat etmeliyiz. Kaliteli yakıtlar kullanabiliriz. İşte fosil yakıtların kullanımı, değil mi? Geri dönüşümü olmayan bu yakıtların, yani yenilenemeyen enerji kaynakları kullanımını azaltabiliriz. Yenilenebilir enerji kaynakları, güneş enerjisi, işte hidroelektrik enerji, jeotermal enerji gibi enerji çeşitlerini kullanabiliriz. Ee, sanayi tesisinde oluşan gazlar arıtılabilir. Aynı sularda da bahsedeceğiz. Böyle arıtma olayını gerçekleştirebiliriz. İşte ev, iş yeri gibi böyle eğer fosil yakıtlar, yani daha doğrusu biraz çevreye zarar verecek gazlar kullanıyorsanız filtre kullanabilirsiniz. Özel araç kullanımı azaltılmalı. Dolayısıyla toplu taşımalara yönelmemiz gerekiyor ki çevreye verdiğimiz yakıt miktarı azalsın, zararlı gaz miktarı azalsın. Kaliteli yakıt kullanımından bahsettik. E, peki sadece bunları mı yapacağız? Hayır. Ormanlık alanlar, var olanlar işte ise korumaya kalkışmalıyız ve işte boş arazileri ağaçlandırma yapmamız bizim için hava kirliliğini önlemede önemli avantajlar oluşturur. Ozon tabakasına zarar veren gazlar kullanılmamalı.
Deodorant gibi maddelerin kullanımı azaltılabilir. Ve insanlar en önemlisi bizlerin bu konuda bilinçlen, bilinçli hareket etmeli ve çevremizi bilinçlendirmemiz gerekiyor. Yani bu kullanım konusunda, işte filtrelerin konusunda, atıkların doğaya verilmesi konusunda önlemler alabilir ve insanları bilinçlendirebiliriz. Birlikte yapalım. Atmosferde karbondioksit, hatta siz durdurun, ilk önce siz yapmaya çalışın, sonra geçin. Karbondioksit, metan, su buharı gibi bazı gazların yeryüzüne yansıyan ısıyı tutarak sıcaklığın korunmasına ne adını veriyorduk? Sera etkisi. Ozon tabakasının incelmesinde klorokarbon adı verilen gazlar etkilidir. İşte güneş ışığının egzoz gazlarının e, ozon diyor zaten, azot dioksite dönüşmesine ozon kirlenmesi, su döngüsüne karışmasına ne adını veriyorduk? Asit yağmurları. Normalden fazla olması küresel ısınmaya, sera gazlarının fazla olması küresel ısınmaya, karbon ayak izi diyeceğiz. Karbondioksit miktarı dediğim zaten atmosfere salınan karbondioksit miktarına biz karbon ayak izi adını veriyorduk. Geçelim su kirliliğine. Aynı hava kirliliği gibi önemli etkenlerden biridir. Ne yapılabilir peki su kirliliğini önlemek amacıyla? Yine işte arıtmaları, arıtılmadan su kaynaklarına dökmememiz gerekiyor. En önemli nedenlerinden biri bu. Doğa zaten kendi kendini yenileyebilen bir şeye sahip. Yani biz bunu olumsuz şeyler ekledikçe sadece onu yavaşlatıyoruz. Bu doğanın kendi kendini yaşayan canlılarla temizlemesine otobiyolojik temizleme adını veriyoruz. Tamam? Yani su kaynaklarının kendi içinde yaşayan canlılar tarafından temizlenmesine otobiyolojik, otomatik temizlenme adını veriyorduk. Evsel ve endüstriyel atıkların arıtılmadan su kaynaklarına dökülmesi. İşte tarımda kullanılan kimyasal gübrelerin, ilaçların yine sulara karıştırılması, şurada gördüğünüz gibi. İşte tozun, zehirli gazların, havada bulunan bu maddelerin yağışlarla beraber suya karıştırılması. İşte bu istisna olabilir. Deniz kazalarında meydana gelen işte akaryakıt taşıyan gibi, yani zararlı madde taşıyan ya da işte suyu kirletebilecek maddelerin işte kazası sonucunda sulara karışması. Plastik şişe, pil, teneke ve benzeri maddelerin deniz göllere atılması su kirliliği nedenlerindendir. Burada bir videomuz vardı. Bakalım. Burada işte suyun kurumuş bir şey görüyoruz. Bakın atıkların, pis suların bırakılması sonucunda suyun kirlendiği. Burada bir temizlik, deterjan, yağ bırakılmış. E, dolayısıyla sadece o etkilenmeyecek. Burada yaşayan bütün hayvanlar, bitkiler, ekosistemi birbirine etkileyen bir sürü süreç var. Burada yaşayan bütün hayvanlar, işte burada yaşayan işte gözle görülmeyecek mikroskopik canlılar, suyun kalitesine kadar her şeyi değiştiriyor.
Bitkiler, suda yaşayan bitkiler de aynı şekilde. Su kirliliğinin etkileri neler olabilir? E, zaten az çok bahsettik. E, canlılar dolayısıyla direkt etkilenecek. Çok fazla su kirliliğine neden olursa, yani bunu bir şekilde bizimle temas ederse, biz bunu içersek tifo, sarılık, dizanteri gibi hastalıklar ortaya çıkabilir. Ki bunlar da önemli, tehlikeli hastalıklardan. Kirli sulardaki zehirli maddeler önce sudaki canlılara, sonra bu canlılara tüketiyor. Yani besin zincirini işlemiştik. Birbiri ardına böyle işte üretici candan, ilk yiyen tüketici candan bir sonraki basamağa kadar aktarılıyor. Ve gittikçe de zehir miktarı ne oluyordu? Vücutta biriken artıyordu. Yine aynı videoyu koymuş, çok pardon. Ee, burada bir çalışmadan da bahsetmiştik derste. TÜBİTAK e, bir membran modülü üretmiş. En ileri su arıtma sistemleri yönetimiyle işte belediye ve büyük sanayi kuruluşlarında bu tesislerde kullanılan membranla atık sular tekrar kullanıma dönmüş olmuş. Dönüşümü sağlanmış. Geçelim ötrofikasyon olayından bahsedelim. Ötrofikasyon ne demek? Ee, çok fazla gübrelerin, nitrat miktarı çok olan gübrelerin bir şekilde sulara karışması sonucunda, tamam mı? İşte nehirlere, dere yataklarına, su kaynaklarının taşınması sonucunda e, bu gübre gibi olan nitratlar su kaynağını doldurmaya başlar. Suda yaşayan e, ve besin ve oksijen üreten canlılar vardır, bitkiler vardır. Algler mesela, yeşil bitkiler suyun içerisinde yaşanabilir. Şimdi bunlar nitratı bol buldukça daha fazla çoğalmaya başlıyor. Nitrat onlar için bir besin kaynağı, faydalı bir şey sonuçta, gübrelerde kullanılıyor. Dolayısıyla algler ve yeşil bitkiler çoğalıyor, çoğalıyor, çoğalıyor. Ve su yüzeyini tamamen kaplıyor. Diyelim şöyle ya su yüzeyi. Burada bir tane alg vardı. Nitrat çoğaldı. Çünkü nitrat suya karıştı. Çoğaldı, çoğaldı, çoğaldı. Buranın tamamını yeşille çizelim. Alg çizeceğiz. Şuranın tamamını, suyun tamamını algle ya da yeşil bitkilerle kapladığını düşünün. Şimdi ama burada yaşantı devam ediyor. Burada aşağıda balıklar yaşamaya devam ediyor. Şimdi güneş ışığı bu aşağıya kadar gelebilir mi? Hayır. Şimdi aşağıda sıcaklık değişimleri başlayabilir mi? Evet. Dolayısıyla altlarda yaşayan çoğu bitki, suyun altında yaşayan çoğu bitki ışık alamadığı için ne olacak? Ölecek. İşte e, ölüm arttıkça, şurada canlı ölümleri arttıkça bakteriler ne olacak? Çoğalacak. E, çok fazla canlı oldu. Bakteri var, bitkiler öldü. Oksijen miktarı ne olacak suyun içerisinde? Azalacak. Dolayısıyla su kaynakları nitratlı gübrelerin bu şekilde işte yağmurla, işte dereyle ve benzeri yerlere taşınması sonucunda, artması sonucunda e, su kaynaklarında ötrofikasyon dediğimiz bu olay başlayacak.
Bu duruma arıtılmamış lağım suları da neden olabilir yine aynı şekilde. Devam edelim bir sonraki sayfaya. Su ayak izi diyor. Karbon ayak izinden hatırlıyorsunuzdur muhtemelen, aynı şekilde bir, e, bir kişinin, yani tüketicinin kullandığı su değil, dolaylı olarak e, tükettiği suyun da tamamını ifade ediyor su ayak izi. Yani su kullanımı olarak nasıl karbon ayak izi karbon kullanımı olarak aklınızda duracaktı, su ayak izi de su kullanımı olarak aklınızda tutabilirsiniz. Ee, işte Türkiye'de içme ve kullanma amacıyla günlük kişi başına düşen su miktarı iki yüz on altı litre. İşte mal ve hizmetler aracılığıyla tüketilen su miktarı beş bin dört yüz on altı litre gibi büyük rakamlar. Su kirliliğinin önlenmesi için neler yapılmalı? İşte arıtılarak kesinlikle endüstriyel atıklar, evsel atıklar boşaltılmalı. İşte kanalizasyonları nereye bırakılıyorsa. Ee, işte sanayi kuruluşları e, dere yataklarına genellikle kuruluyor. O tarz yerlere konuluyor. İşte bunların atıkları, atık maddeleri e, arıtılmadan ya da direkt e, suya bırakılmamalı. Kimyasal ilaç, gübre kullanımı minimuma indirilmeli. Temizlik malzemeleri kullanılırken dikkat edilmeli. E, deniz yolu araçları, işte deniz taşıtlarının e, bu çevre kirliliğinde kirletecek durumlara karşı önlem alması gerektiğini ve en önemlisi insanların bu konuda bilinçlendirilmesi gerektiğinden bahsedebiliriz. Şimdi sulardaki canlı çeşitliliğinin azalmasına hangileri neden olabilir diyor. Yapmaya çalışın siz de. Bakalım. Azotlu ve fosforlu gübrelerin evet karışması, su kaynaklarının arıtılmadan verilmesi, suların doğrudan e, dere, yatak, dere yataklarına verilmesi, bu santrallerdeki hepsi su kirliliğine, burada gördüğünüz gibi daha detaylı okuyabilirsiniz. Hepsi, e, hepsi su kirliliğine neden olan faktörlerdendir. Toprak kirliliğini de anlatalım. Su kirliliği, hava kirliliği, işte şu ana kadar e, asit yağmurlarından bahsettik. Toprak kirliliği yine insanların e, müdahale olduğu durumlardan biri. E, ne yapıyoruz? İşte biz ister istemez e, nüfusumuz arttıkça, kişi arttıkça e, artık maddelerimizi dışarıya bırakma, toprağa atma işte gibi oranımızda ne oluyor? Artıyor. İşte hızla gelişen endüstri atıklarının arıtılmadan direkt toprağa karıştırılması, zehirli elementlerin, ilaçların direkt toprağa atılması, bizim işte radyoaktif maddelerin toprağa bırakılması toprak kirliliğini arttıran faktörlerden biridir, birkaçıdır. E, ne olabilir peki dolayısıyla bunlarda? Biyolojik birikim dediğimiz yine bir, e, biz şeyde görmüştük. E, besin piramitlerinde görmüştük, besin zincirlerinde görmüştük. E, toprakta yaşayan üretici canlılar, bitkiler e, bu toprakta bulunan zehirli maddeleri alabilir. Üretici canlılar vücuduna geçirebilir. Biz bunları tükettikçe, yani bu besin zincirine karıştıkça vücudumuzdaki zehir miktarını arttırabiliriz. Yani biyolojik birikim dediğimiz e, olay sayesinde bu zincir işte bitkilerden aldık hayvanlara, hayvanlardan da dolayısıyla insanlara geçebilir ve daha fazla zarar verebilir.
E, peki toprak kirliliğinin önlenmesi için neler yapılabilir? Yine arıtma tesisleri kullanılabilir. İnsanlar bu konuda bilinçlendirilebilir. E, organik tarım yapılabilir. Kimyasal gübrelerden kaçınılabilir. Bu konuda gübreler konusunda ve ilaç kullanımı konusunda insanlar bilinçlendirilebilir. İşte bu ambalajlanmalar plastik yerine kağıt kullanılabilir. Böylece kağıt toprak, hani bir plastiğin toprakta geri dönüşümündense kağıdın geri dönüşümü ve çürüme hızı daha hızlı olduğu için kağıdın tercih edilmesi e, toprak kirliliğinin önlenmesi için önemli etkenlerden biri olabilir. E, bu soruyu da, bu etkinlikleri de yapalım birlikte ve dersimizi sonlandıralım. E, diyor ki motorlu taşıtların, egzozların hava kirliliğini arttırır. Doğru. Küresel ısınmanın artması iklim değişikliklerine neden olur. Doğru. Karbon ayak izinin artması atmosferde daha az karbondioksit. Hayır, karbondioksit artıyorsa demek ki daha fazla. İnsanlarda solunum sistemi hastalığına neden olabilir hava kirliliği. Doğru. Evsel atıkların arıtılması su kirliliğini azaltır. Doğru. Topraklara zarar vermez diyor suyu ve havayı kirletenler. Yanlış. Asit yağmurları sadece bitkilere zarar verir. Hayır, bütün herkese. Su ayak izinin artması çevreyi olumlu etkiler. Yanlış. Atmosferde sera gazlarının artması dünyanın ortalama sıcaklığını azaltır. Yanlış. Ozon tabakasının incelmesi canlılarda mutasyona neden olabilir. Bu da doğru. Dersi burada bitirelim.